Çekeyim şimdi.
Çekiyor.
Körük çeken de görünüyor mu?
He?
Körük çeken.
Kaydediyor zaten şeyi.
Bir akşam Salahattin bir de küçük kardeşi var. Ee, o da evin birisi onun.
He.
Akşam buraya geldiler. Ya körüğe bakak dediler. <laughs>
Şey yapılalı geldiler mi?
He? Ev, he, sıva yapılıyordu birisi.
Yapılalı geldiler mi? He.
Geldiler gittiler. Ya şaşıyorlar. Oğlu var bir de o küçük Selahattin'in, Sabahattin'in gemi kaptanıymış.
He.
Hayran kalayım bunlara. Selahattin sen işimi bilmiyor mu? Şimdi hem taraftat yaptı, efendim, hem düğün yaptı derken
İyi başarıyorlarmış o ben anlamadım.
vallahi
Ha, yani. Yani emekli maaşının olacak iş değil bu iş.
yok canım maaşı. O şimdi çift maaş alıyor diye.
Çift maaş alsan olacak ya on beş on beş otuz al.
He? He?
Çift maaş alsan olacak on beş on beş otuz alır. Yani elli yüz bin lirayla öyle maaşla yapılacak iş değil.
Bahar da aldı. Bahar'ın on beş yoktu da.
Vardı vardı.
Var mıydı?
En düşük maaş zaten on dört buçuk.
Öyle mi? Büyük olan da onun maaşı da iyiydi de o sorulmaz.
Yok üstü bile baksana niye üstü değil?
He?
Üstü bile diyeyim yani kendi başına göre şey yapacak.
Ha?
Murat Çakar'ın kızı işi bırakmış, saati uzatmışlar.
Kimin?
İşçiye de çalışıyordu. Selahattin büyük gelini. Saati de uzatmışlar. Bırakmıyor. on iki saat çalışır mı?
Nefes çekiyor adam şeye bakmıyor.
Herkes kara geçmeye çabalıyor. Tabii çalışan da çalıştıran da. Mahmut da çalışmaya başladı mesela. <laughs>
Geçinemez olduk, köyde dükkan açtık. <laughs>
Ha sen de çıkardın oraya. He. Çek, çek da gördü bizi. Bismillahirrahmanirrahim. Kamera çekiyor bizi. Buna çakar işe yaradı ya. on kilo böyle ince makas getirdi. <laughs>
Bak böyle ince makas da kalmadı ki şimdi.
Kalmadı.
Şey araba kalmadı.
Ha orada şeyin içinde bunlar dümdüz dost doğru makas öyle ne makas olur dersin? Borunun içinde. Alttakinde. Taksi makası demişler. Bilmiyorum. Düz makas olur mu ya? Olmaz.
Şey diyorlar o. Şu anki o bizim buraya geldiği Mitsubishi şey var ya pick-up'lar, onların makaslarından olabilir.
He? Ha? Öyle mi?
Doblo makas olabilir. Babam çalışıyor, ben izliyorum. Bir tane mail yapıyoruz ona göre.
Sesi de kayıt yapıyor mu?
Yapar.
Ölçü sesini de yapar ha, iyi.
Bizimkileri atayım.
He?
Bizim uşaklara atayım diye.
At at vallahi.
Hamit Neyen de görsün. Uğur görür. Hepsi görür bizde kayıt olanlar değil mi?
Paylaştırmayın. Ben şey atarım.
Ha. Bu da yol ya. Yarın kaçta gidiyor işe bu gece?
Gece değil sabah.
Sabah gidiyor. Ha. Akşamüstü geliyor o zaman öyle mi? Vur bak.
Personel sayısı aşağıdan fazla yukarıdan mı? Sizde aynı mı?
Aynı bizde de.
Bu sene maaşlarınıza bir ek oldu mu zam? Geçen seneye göre.
Sen yıl başında ay asgari ücret oranında artmış var işte.
Öyle mi?
Senin maaşın şimdi elli olabiliyor mu?
Gibi.
He?
Gibi.
Gibi. Az üstünden mi?
Yok, altına da düşüyor, üstüne de düşüyor.
İyi, iyi, iyi. İyi ya. O cidden iyi. Hoş. Hadi şöyle geçelim bu yanına. Ha.
Şu an
Gel gel.
daha da yok.
He?
Güneş vurunca ışık yakmış gibi.
Işık da yanıyor diye.
Yok, ışık yakacak.
Ha tabii güneş gibi geldi mi?
Yok, sıkıntı yok.
Evet, bu kadar ne?
Çekme körüğü görmeyenlerden görsün. Babam bayağı spor yapıyor. Adam yapıyor bu sporu. Maşallah. Mel son aşamalarına yanaşıyor. Sonuna kadar devam edelim.
Hamide al Hamide.
Acayip.
Dükkanın sözleşmesi bitti miydi?
Kimin?
Senin dükkanın.
Bu ayda bitmiş olması lazım.
Bu ayda. Ne oluyor kiralar şimdi onlar değişebilir.
Bir şey konuşmadık ki. Bilmiyorum. Piyasada sormam lazım bir.
He?
Sormam lazım bir piyasaya onu.
Tabii canım. Dur dur. Şurada bir iş var.
De şeyde onda bir sıkıntı var bence. O
He?
arabanın hani lamba olayı var ya senin.
He.
Sinyal verirken sis yanıyor. Lambalar açık geliyor ya gece.
He. Allah'a.
He, sisi açmazsan bile frene bastığın zaman sis yanıyor, sönüyor. Geri vites atsan yanıyor. Onun bence bağlantısında var bir şey.
Bağlantısını artık.
Onu
Onu anlayamaz mı?
uğradım da yoğdu orada.
Uğradın mı? He. Bugün mü?
He, demin gelirken.
Sen onu görünce ne anlat ya. Ben o kadar da bir şey görmedim.
Yok, mesela dün belli bir zaman sonra söndü mesela. İpileme durdu. Gidiyor geliyor mesela. Şimdi sekiz saat yol yaptık. sekiz dokuz saat he.
Durdu mu hiç?
Bir saat falan duruyor mesela.
Ha.
Stop edene kadar. Ondan sonra gece fark ettim ben. Sinyal vereceğim, sis yanıyor. Geceydi.
Allah Allah.
Ondan sonra geri vites atıyor, sis yanıyor. Gece açmadan, o düğmeyi açmadan.
Bu düğmeye basmana yanıyor.
He. Orada bir sanki şase gibi bir şey var da.
Şase var işte bir yerde. Şase var orada. Şase olmasa yanar mı ya?
Yani bir söylemek lazım da. Yani bir bağlantılara mı bakacak artık?
E bunu yapamıyorsa
Yani o beyincini falan çözeceği iş değil o iş.
ya?
Beyincini falan işi değil yani.
Değil değil mi?
Normalde söküp takıp elektrikçi işi o.
Elek, o elektrikçi onlar sözecik iyi bir oto elektrikçisi yeniden bağlayacak.
İşte o geldi, yapan geldi yani. O, onu şey yapmak lazım. Söylemek lazım.
Tabii tabii sen onu gördüğün zaman söyle yine. Sen çünkü olayı yaşayan sensin, ben hiç onlar görmüyor.
Yok yani gece mesela geri vites atıp gel mesela lamba açık gene lazım.
Allah Allah.
Onu çeviriyorsun ya.
Tamam oğlum sen bunu iyi ki, iyi ki ondan gitmişler. Biz de sinyal yapıyor diyor, bir şeyler diyor. Ya ne?
Evet. Yani onlara mesela frene basınca niye yansın?
Ya?
Frene basınca niye yansın?
Frene basınca yanar mı ya? Fren lambası mı bu?
Onu
Frene basınca lambalar, arkada lambalar yani.
yani ya onlara bir bağlantı kurdu. Geri vitese mi bağladı bunu bu şeyi mi? Var bir şey.
Ya şimdi bu Bunun da uzmanı olmadı mı? Ben de karım dedim. Taktı ama hep karıştı. Öyle sen hiç taktırmadım. Lamba da getirtmedim ya. Pişman oldum zaten.
Yok, faydası oluyor.
He? Faydası oluyor gece.
Faydası oluyor.
Oluyor. Olmuyor demeyen oluyor. Ben de görüyorum. Ketillerden niye? Olmuyor ya işte böyle. Belki o şaşeden bir problem de yaratabilir.
Zamanla bir şey olur belki. Bir şaşaması yapar.
Zamanda yapabilir ya.
O şey tesisatı da yapar. Belli olmaz.
Şaseden belki ateş alır. Olur mu ya? Öyle kafa zaman atmaya. Kontaktörün dışarıya yanaşacak. Hala adam tamam amca senle beraber ben de gideceğim. Şöyle diyeceğim. Ya olmuyor ki bu ya. Bu benim işim değilmiş de. Geri sökünce e, o dağıttığı kapıların yerini bulabilir mi? O da var.
Olur ya, bu bağlantı yaptığı yerler bellidir.
Belli midir? Tamam o zaman söksün ya, ben istemiyorum. <clears throat> Sen ona geldiğin zamanlar dükkana uğra demek. O saat <clears throat> yarın cumartesi. Yine böyle geldiğin zaman ona uğrayabilirsin, o zaman dükkanda olur o.
Durumu söylerim, ona göre bakayım derse şey yapar.
Ha ha. Az dur, az hafif böyle.
Benim işim bitti.
Ne? Nereye vardın hayır? Niye gelmedin yanıma? Nereye vardın sen nereye? Çağırdım ben.
He.
Orada mı? Kime? Benden uzun ha.
Var mı? Şimdi son aşama meğle su verme işi var.
Yarın çay yapıyorum, içerim.
Tamam. Uşak da geliyor ya.
He?
Hocayla hacı da geliyor ya.
Nereye?
Oğlan çağırdı makineyi çıkartmaya.
Baş patron.
Ne?
Makineyi çıkartmaya çağırdı.
Ya şimdi nereye koyacağım?
Kız hazırladık ya yerini. Sen karışma benim işime be.
Bağırman, bağırman.
Bismillah.
Video çekiyoruz.
Ee?
<laughs> Video çekiyoruz, bağırmayın. <laughs>
Öyle mi? Ne diyeyim ya?
He?
Ne diyeyim ya?
Yok, babam bağırıyor ya. Yok, meğli şeyini çektim de.
He.
Meğel sallarken.
Salla salla video çekiyorlar.
Haberi var.
Var mı? Heh. Alayım ben çay.
Allah Allah.
Evet, leğenimizin işi bitmiştir.